Yatmadan önce cep telefonunuza bakıyorsanız ya da yatak odanızda uyuduğunuz yerde cep telefonunuz varsa şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Yapılan bilimsel araştırmaya göre pek çok kişi uyumadan önce hızlıca bir mesaja cevap vermek, kısa bir video izlemek ya da sosyal medyada gezinmek istiyor. Ancak bu masum görünen davranış insan sağlığını ciddi anlamda etkiliyor. Yapılan araştırmalara göre yatmadan önce ekran kullanımının doğal uyku uyanıklık döngüsünü bozduğunu gösteriyor. Akıllı telefonlar, tabletler ve dizüstü bilgisayarlar mavi ışık yayıyor. Beyin bu ışığı gündüz ışığı olarak algılıyor ve bu durum melatonin üretimini, yani vücudu uykuya hazırlayan hormonun salgılanmasını doğrudan etkiliyor. Yatmadan önce ekrana bakmak melatonin salınımını bastırarak kişiyi olması gerekenden daha uyanık tutuyor. Bunun sonucunda uykuya geçiş gecikiyor. Gece boyunca daha sık uyanmalar yaşanıyor ve insanlar sabahları daha yorgun uyanıyor. Uyumadan önce sosyal medyada gördükleriniz de sizin uyku kalitenizi etkiliyor. İzlemiş olduğunuz haberler ya da videolar sizin iyi bir uyku almanızı engelliyor. Peki bilim insanları bu konuyla ilgili neler öneriyor? Yatmadan bir saat önce akıllı telefon, tablet veya bilgisayar kullanımını bırakmalısınız diyorlar. Telefonu yatak odasından uzak bir yere koymalısınız. Belirli bir saatten sonra çevrim dışı olmak sizin hem ruh sağlığınızı hem de fiziksel sağlığınızı olumlu anlamda etkiler deniliyor. Yani özellikle bu evlerimizdeki Wi-Fi'ler, yani modemden yayılan sinyallerin de insan hayatına ciddi anlamda olumsuz etkileri olduğu biliniyor. Kitap okumak, nefes egzersizleri yapmak veya sakin bir müzik eşliğinde gevşeme rutini oluşturmak sizin kaliteli bir akşam geçirmenize sebep olacaktır deniliyor değerli izleyicilerimiz. Bakalım yapabilecek miyiz?